Arkadaşlar ve Brawl Stars'a şu şekilde hemen gösteriyorum. İki tane mega kutu gelmiş. Bugün sizlerle onları açıyoruz. Ay geriye gitti. Heh, burada bir tane daha var. Yok. Hadi bakalım açalım. Ne çıkacak acaba? Kalan dört. iki. Üç elmas. Oyuncu simgesi. Bir tane daha mega kutumuz var. Bunu da açalım. Başka? Efsanevi gelsin bir tane. Oyuncu simgesi. Rozet. Yine oyuncu simgesi. Rozet. Bu kadar mı ya? on dokuz elmas oldu. on dokuz elması ne alabiliriz? Birinci olursa annem bunu şundan alacakmış. Bu ya da bu. Onlara izin ver. Diğerleri çok pahalı dedi. Başka mega kutu var mı? Ben bunu istiyorum. Ama belki de Brawl P S'si alır. Çok merak ediyorum. Şunu alırım. Birinci olan. Bunda ne varmış? Bu, bu ne alaka ki? Bundan sonra ne geliyor acaba? Herkese şu şey, şu şey. Benim savaşçılarım ne var? Benim yirmi üç savaşçım varmış. Benim sözüm. Savaşçı yükselt. Ne oluyor?
İsteyeyim mi?
Bunu yükselttik. Bunu yükselttik. Yükseldi. Bunu da yükseltelim. Tamam. Ha. Se Şili sekizinci seviye olmalı. Şimdi bir tur da oynayalım. Bizim seçsek. El Primo seçelim. El Primo. Aa dur, bir şey mi gelmiş? Ne? Yıldız gücü. Neyse. Oynayalım hadi. Şöyle oynayalım.
Ben Frank'im. Neyse tamam, hadi bakalım başlayalım. Ona elmas toplayacağız. Evet. Öldürdüm bayağı bir. Şu bizden mi? Evet. Ay hayır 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 hayır. Öldük. Niye öldük ki? Aa bunlar da şey de var. Kenji de var. Ben Kenji'yi görmedim. Bizde mi Kenji var onlarda mı onu anlamadım. Yok bizde Kenji var. Ne oldu, mum yalan mı? Kimlerde var ya? Bacak geldi. Açmam. Ha bizde Kenji var tamam. Aa nasıl öldü? Hmm. Hayır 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 hayır. Şu Vuhat var ya çok gıcık. Kiril Brawl. Kenji geldi. Bu Kenji'yi almış kesin.
Beri açar mısın?
Ne yapayım?